Fit Omega çok değerli bir konu. Yakın zaman içerisinde bununla ilgili bir video çektik ama ehemmiyetine binaen biraz daha bahsetmek istiyorum. Fit Omega, yani aslında omega hayvansal kaynaklı olarak genellikle piyasada var olan ve insan sağlığı için ehemmiyeti bilimsel olarak bilinen, halkın bildiği, yüzyıllardır insanlara alabalık yağı içirerek aslında kastedilen o değerin omega odaklı olduğunu biliyoruz. Bilim dünyası vitaminlerin en başında gelenin olabildiğini iddia ediyor. Çünkü insanın zihinsel sağlığı, mental sağlığı omega ile arasında çok ciddi bir ilişki var. Bugün çocuklarımız için en fazla kaygı duyduğumuz konulardan birisi sağlıklarıyla birlikte zihin sağlıkları. Odaklanma, hiperaktivite, çok ciddi problemler var. İşte omega burada çok çok değerli, anlamlı. Peki hangi omegayı kullanmak lazım? Bütün piyasada, eczanelerde var olan ve önerilen hayvansal kaynaklı omega. Bilimsel çalışmaların yapıldığı şey sadece hayvansal kaynaklı omega değil. Omega çok değerlidir ama hayvansal omega kullanmak zorunda mıyız? Kesinlikle değil. Bitkisel kaynaklı bir omeganın varlığı söz konusudur. Peki farkı ne? Neden bitkisel kaynaklı piyasada omega yok? Çünkü bitkisel kaynaklı omega doğada çok çok daha az. Onu elde etmek çok zor ve sanayi tipinde özellikle böyle balık çiftliklerinin, balık üretim tesislerinin fabrikalarının atıklarından elde edilemiyor. Yani düşünün, semizotunun tohumunda bulunan bir omegayı elde etmek ne kadar zordur. Semizotunun tohumunu bilenler bilir. O kadar, yani toplu iğnenin başı kadar bir tohumu var ve bunu elde etmek çok zordur. Ama içerisindeki omega o kadar değerlidir. Ve sadece omega değil, bir bütün olarak tohumda, keten tohumunda, avokadoda bulunan omeganın içerisindeki diğer lifler omeganın emilimini destekliyor. Beyinde ve dokularda daha hızlı ulaşmasını sağlayabilecek uçucu yağlarla formüle edilmiş bir formunu elde edebilirseniz bu çok değerli bir omega. Zihin sağlığı için, odaklanma için, hafıza için, eklem sağlığınız için, kemik sağlığınız için, çocuklardaki gelişim için vitamin almış olacaksınız. Lütfen omegayı çocuklarda ihmal etmeyin. Kaliteli bir ürün, doğal bir ürün ve eğer bulabiliyorsanız bitkisel kaynaklı bir fito omegayı, omeganın 3'ünü, 6'sını ve 9'unu birlikte alın. Neden? Omega 3 başlı başına farklı etkileri var, 6'nın farklı etkileri var, 9'un farklı etkileri var. Ama bunları tek başına kullandığınız zaman değerli olmayabilir, faydalı olmayabilir. Bir bütün olarak ve lif ve enzimlerle birlikte alındığı zaman bunun kesinlikle zihin sağlığı açısından çok değerli bir şey olduğunu bilin. Çocuklarımız için bu Sağlıklı dokunuşu ihmal etmeyin. Sadece çocuklar için mi? Kesinlikle değil. Ben yılda 1-2 ay sürekli omega kullanmak noktasında bir planım var. 2 ay boyunca günde 4 gram omega alıyorum. Tabi saf 4 gram değil. İçerisinde lif ve birçok enzimle birlikte onun zihin sağlığını destekleyen kombinasyonlarla ürün kullanabiliyorum. Büyükler de küçükler de omegayı lütfen ihmal etmeyin.